Evet sevgili dostlar, sitemizin diğer bahçesine geçerek akşam sefası çiçeklerini, gündüz açmış olan akşam sefalarını kameraya çekiyorum efendim. Şu anda videomuzu izlemekte olan tüm dost ve arkadaşlara sonsuz selam ve sevgilerimi sunuyorum. YouTube kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ederim efendim. Evet, burada da akşam sefalarının çok farklı renklerini bir arada görmekteyiz. Biraz daha yaklaştırayım diyorum. Bu kırmızıların rengine de hayran olmak elde değil doğrusu. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum efendim. Hoşça kalın.